Destek ver.
Viva Las Vegas.
Nefise façalı duruyorsun. Neptün. Kaç uydusu vardır? Cansu bilmediğimiz galaksileri de keşfetti.
Ne yaptın Neptün?
Ya.
Cansu fiziksel olarak nasıl Daha kibar haliyle.
Kısa. Bücür.
Daha kibar.
Inga ınga var.
E, lamba, şapka, a, ev.
Ne?
Maşrapa. Süpürge, tırmık. Ne abi o?
Maymun, köpek, kedi, ayı, camış. O çizmiyor, ben tahmin yapıyorum.
Abi saç yok.
Kel.
Ama saç saçı yok.
Kendiniz bir saattir kopya veriyorsunuz birbirinize ya.
Nefise ben kopya falan vermedim. Niye konuşuyorsun ya?
Survivor yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.